Ederim.
Teşekkürler. Sevgili jüri üyelerimiz, ilk değerlendirmelerinizi aldıktan sonra artık verdiğiniz notları, 10 üzerinden verdiğiniz notları da alacağız. Ama daha sonra yazacağız. Tüm şeyleri dinledikten sonra notlarınızı vereceksiniz.
Alaturka müsaade ederseniz ben başlayayım.
Tabii ki ben de size geliyordum.
Şimdi efendim <clears throat> bu değerli ustanın bir Suzinak eseridir.
Zeki Müren'in.
Ve meyanda bir kere eser çok kötü okundu. Bunu peşinen söyleyeyim. Keşke duymasaydım. Bence yattığı yerden kalkıp gelebilir her an. Çünkü kendisi de çok titizdi.
Evet.
Bilirsiniz, bilmiyorum samimiyetiniz var mıydı? Biz de aslında kendisiyle pek sevişmezdik. Ama çok saygı duyardık birbirimize.
Evet.
Sayın Usta'nın okuduğu eseri ben hiçbir zaman okumamışımdır. Onun sonradan üstüne benim okuduğumu da Sayın Usta bir daha okumamıştır. Yani birbirimize böyle saygılı davranırdık. Son noktayı konmuş tarafımızdan konmuş eserleri birbirimiz tekrardan okumazdık.
Evet.
Şimdi bu parantezi açtıktan sonra gelelim bu geceki efendim şeye. Keşke ben bu eseri dinlemeseydim. Keşke o bıcır bıcır, bonbon şekeri gibi ilk çıkan kız gözümde, kulağımda kalsaydı. Ama alaturka okumak çok ayrı bir haslet.
Evet.
Bu hiçbir şeye benzemez. Ufak kaymaları o şeyde işte rock'tadır, batıdadır falan hafif onlar yedirilebilir.
Evet.
Ama bizde asla ve asla sesler tam basılmadığı takdirde son derece belli eder.
Anlıyorum.
Meyanda detone oldu. Dik geldi. Şarkı dik. Sesine göre değil. Artı sanki yine söylüyorum, Allah esirgesin, ağzımdan yel alsın, kendisi de bağışlasın, ailesi de bağışlasın, böyle bir tabir kullanacağım için özür diliyorum. Kalça çıkığı var gibi sahnede.
Hı hı.
Bizim bir şey vardı rahmetli fasılda, Suzan Bizimer. Ama muhteşem okurdu da kadının tek böyle poposu bu tarafa doğru böyleydi. Selam verirken böyle verirdi böyle. Sen ne münasebet ya bir şarkı okunurken şimdi.
Bu ne bu? Bu ne bu? Böyle bir şey yok. Bir kere şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu diyor. Aşkın gitmiş, perperişan yerlerde sürünüyorsun. Şimdi ayol, ayol senin salya sümük ve öyle bir okuman lazım ki. Şimdi işte o Günce'nin baktığı gibi bakacaksın. Boşluğa bakacaksın böyle derin. Herif gitti. Ben yanıyorum. Allahu Ekber ya Rabbi. Böyle ben böyle bir şey görmedim.
Bülent Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir icra olmaz.
Haklısınız, bir şey söyleyebilir miyim?
Ha canım söyle evlatçığım.
Armağan Bey'le ben göz göze geldim.
Sen Armağan Bey'e bakma.
O arada güldü, topuklu ayakkabı giydiğim için ben de güldüm ondan sonra.
Gülsün o. Sen gülsün. Güldü tabii. Tabii güler. Kalça çıkığı gibi yürürsen burada böyle. Bu musikide böyle işler olmaz. Burada yalnız ses. Öyle gösterişlere bizde gerek yok. Bunu ona göre adapte olacaksın. Kimse senden beklemeyecek. Armağan Beyefendi bile söyleseydi ben panter gibi atlardım. Ne diyorsun sen, burada öyle şey olur mu? Zeki Müren'in Suzinaki okunacak ve kaldı ki zaten söylemez. Olacak iş mi? Onun alaturka, yıllardır alaturka dinleyen ve iyi de anlar yani.
Söylemedi de gülünce ben de güldüm.
Aslında aynı şeye güldüm.
Bence bilmiyorum.
Şunu söyleyecektim sana, yine de şunu söyleyeyim. İlk performansta aldığın övgülerin şımarıklığı vardı üstünde. Çok affedersin. Hakikaten şımarıktın.
Şey olmaz.
Yani ne okuduğunun farkında değilsin. Ne yaptığının farkında değilsin. Anladın mı? Türk sanat müziği okuyorsun. Ve belki şımarıklık ağır zafer sarhoşluğu diyelim. Böyle yaptım ya, oldum yani ben. Değil ki değil.
Hayır.
Seyret, Osmantan'dan iste kaseti sana versin. Sen şimdi uzaklardasın şarkısını ilk defa hip hop tarzında söylemek ne demek anla.
Allah esirgesin.
Anladın mı? Hip hop yani. Hip hop. Şimdi beğendik ya, hani oldu dedik ya.
Aynen.
Yani ama hani hakikaten ne yaptığını bilmek lazım. İçgörü diye bir şey var hayatta, içgörü. Dönüp içinize bakmanız lazım. Türk sanat müziği söylemek başka bir şey, rock söylemek başka bir şey, pop söylemek bambaşka bir şey. Söyleyememek ve bunu anlamamak zaten başka bir şey.
Peki, teşekkürler Armağan. Johan?
Ben özür dilerim.
Aptala malum olur derler.
Estağfurullah.
Bana demek ki malum oldu. Dedim ki onların şeylerine, provalarına gideyim, bulunayım. Zat halinize bildirdim değil mi efendim?
Öyle dediniz ama evet, İstanbul dışındaydınız.
Ama gidemedim.
Evet.
İstanbul dışındaydım. Baş danışmanım Arzu Hanımefendi evlendi ve onun nikahında bulunmaya mecburdum. Yoksa Arzu Hanım'ı kıramayacağım derecede saygı duyduğum bir insan. Aslında istiyordum. Şimdi ötekilere de taktım kafayı, ne yapacaklar merak içindeyim.
Evet.
Ay yani aklımı yerim ben.
Bakalım neler yapacaklar.
Allah bilmiyorum.
Ben de merak ediyorum. Johan.
Bilmiyorum.
Okay, I admit my colleagues, this was not her best thing she did until now.
Ben de diğer jürideki arkadaşlarıma katılıyorum. İyi bir performans, en iyi performansı değildi Sevcan'ın.
I'm not going to judge traditional music, I'm not going to just judge arabesque, but I could feel she was forcing herself.
Tabii ki Türk sanat müziğini değerlendirmeyeceğim.
This song didn't fit her.
Bu şarkı ona uymamış, kendini zorladığını gördüm, gözlemledim diyor.
So I agree.
Ben de diğer jüri üyelerine katılıyorum.
But, always my but.
Ama <laughs> always your but, yes. <laughs> Okay.
Not that but, another but.
Yes, of course. <laughs>
<laughs> I don't know, in the whole world, there is not even one artist who is good in different styles. I don't know an artist who's good in soul. I don't know an artist who's good in pop.
Dünyada birçok değişik stilde iyi şarkı, aynı anda iyi şarkı söyleyebilen star sayısı ben bilmiyorum, azdır diyor.
Every artist has his own qualities.
Her sanatçının kendi özellikleri vardır diyor.
In this format, they get a chance to find out what they're good in.
Bu formatta hangi tarzda şarkı daha iyi olduklarını bulma şansını veriyoruz.
Finally, there is nothing wrong. We're looking for a pop star, but they have to sing traditional and arabesque. Okay, I can live with that. But it wouldn't be fair that we are going to judge them and break them, for example, because they make some mistakes in some parts of the competition.
Onları Türk sanat müziğindeki kötü icralarından dolayı kötü şekilde eleştirmemiz çok adil olmaz diyor.
You can't be perfect on all things.
Nasıl olmaz efendim? Nasıl olmaz? Sesi olan insan bütün musiki tarzlarını okur. Yani o sesi düzgün basar. Biz detoneden bahsediyoruz.
Evet.
Artı sahnedeki duruştan bahsediyoruz. Sevgilisi gitmiş, perperişan ortalık. Acaba araya kimi sokalım da herifi tekrar döndürelim diye düşünürken salya sümük böyle ağlamamız lazımken şimdi uzakla. Aa, ben böyle bir şey görmedim.
Haklısınız Bülent Hanım.
Yeah?
Bu olmaz. Bu olamaz.
But
Ayrıca da
it's part of the format. She has to sing it. So,
Yani Türk müziği, özür dilerim, affedersiniz, bağışlayın. Türk müziğini okurken sesleri detone basabilir. Hiç önemli değil. Çünkü o zaten popstar olacağı için popta varlığını göstermesi lazım. Pop'u okurken fevkaladenin fevkinin fevkinde okudu.
Evet.
Ama Türk müziğini okurken yanlış okuyacak. Böyle bir kaide var mı? Müzisyen her şeyi A'sından Z'sine sesleri düzgün basabilmeli.
yeah, but okay.
Tabii ki şey değişiktir. Efendim tarz değişik olabilir.
Pop da farklı olabilir. Evet.
Ona katılıyorum.
Evet.
Oradaki ufak sallanmalar olabilir. Yani ama bu kadar büyük sallanma, detone resmen ya.
Evet.
Okay. I can understand, but I don't know them, but maybe I can learn something.
Haklısınız Bülent Hanım.
Is there in Turkey one star who can sing perfect arabesque, perfect traditional, and perfect pop? I want to learn. Maybe it's like that.
Türkiye'de merak ediyorum böyle bir star var mı?
I don't know.
Hem
Is there one
var,
Türk sanat müziği hem
artist?
var,
arabesk hem de pop müziği söyleyebilen.
İşte okuyoruz.
var.
Buyurun, yanımdaki hanım
Yıldız Hanım.
Yıldız Tilbe.
şeyden aldı. Duydum, Avrupa'daydım ve bana geldiler, sordular böyle böyle ne diyorsunuz?
Okay, super. Super.
Ki o günde çok gergin bir durumumuz vardı ama
Muazzez Abacı vardır, bir caz okur aklınızı alır.
aa, hem nasıl?
Yani.
Tarkan bir
Cayır cayır.
Tabii.
uzun ince bir yoldayım okudu.
Olur mu Muazzez'in
Super.
Türkiye yerinden kalktı.
buyurduğu gibi doğru söylüyor.
Lütfen yani. Lütfen.
Okay.
Öyle böyle bir caz değildi.
Ayrıca da
It was just,
Muazzez.
bizim söylediğimiz şey kötü sanat müziği söylüyor demiyoruz ki. Ne yaptığını bilmiyor diyoruz.
Evet.
okay, perfect.
Sadece şu var, evet.
Respect. Now for sure I want to marry you. <laughs>
Ne please, Hendrix.
<laughs>
No, okay, it was just a question, but I don't know them. But okay, let's stop it. I agree. She made some mistakes.
Tamam o zaman ben cevabımı aldım diyor.
I agree 100%.
Siz de hemfikirim o zaman diyor.
But I am looking for a pop star, and the first song she convinced me that she is a pop star.
Ben bir popstar arıyorum ama ilk şarkısı benim bir popstar orada görebiliyorum diyor.
And for sure, she will become a pop star.
Bence popstar olma potansiyeli var, bundan eminim diyor. Yıldız Hanım, size dönüyoruz.
Niye o zaman bugün bu hafta bunu koydunuz Sayın Erkır?
Çünkü biliyorsunuz formatın bir parçası.
O zaman formatın bir parçasıysa o formatı yerine getiremedi.
Evet. Yani sizin fikirleriniz böyle. Yıldız Hanım.
Şuna veriyorum ben, eğitimsizliğine veriyorum. Yani şöyle, Türk sanat müziği gerçekten eğitimle öğrenilen bir müzik dalı.
Evet.
Ancak o şekilde, çünkü nedir onların, siz biliyorsunuz, usulleri vardır. İşte 40 tane makam vardır, unutulmuş makamlar vardır.
150.
Yani hani bana göre, evet.
Anladım. 150 makamdır.
120 zamanlık zincir usulü vardır. Onun bütün o içerisindeki devri Turan, devri Kebir, Muhammes falan öyle gider.
Sadece
Yani ama buyurduğu gibi tamamıyla bilgi içerir.
Evet.
Tabi bilgi yok ama bilgi yok da peki beğendiniz mi hanımefendi? Yani
şimdi kendisi bilgi değil, duyma yoluyla söylediği için katılıyorum Bülent Hanım'a.
duymayı da o zaman söyleyin.
Doğru okumadın. Bir de kıyafetin plajda gibi. Çünkü Türk sanat müziğinin bir ağırlığı vardır canımın içi.
Aa, buyurun.
Yani kendi başına bir ağırlığı vardır.
Olur mu ya?
Saraylardan çıkmadır Türk sanat müziği. Düşünün.
Aristokrat musikidir.
Kralların yani padişahların, prenseslerin,
Evet. Evet.
Evet.
kraliçelerin müziğidir. O anlamda büyük bir ağırlığı vardır. Kafana takma, iyi ki bu Türk sanat müziği yarışması değil şekerim.
13. asırda başlar, Abdülkadir Meragi ile başlar.
Değil mi? Moralini bozma.
13. asırdan. Bu tamamıyla namütenahi derin bir kuyudur. Böyle bir şey olamaz. Asla kabul etmiyorum.
Peki.
Olsun, popu güzel söyledin.
Peki,
Teşekkür ederim.
Popu çok, çok evet.
o zaman sizden ricam şimdi tüm değerlendirmeleri yaptınız.
Şimdi iki performansın ortalamasını sor.
Biz şimdi benim anlayamadığım bu buraya mı numara verilecek?
Ortalamasını, evet. Her ikisini birden değerlendirdiğinizde, evet.
İkisinin ortalaması alınacak.
Yandık işte, buyurun.
Evet. 10 üzerinden şimdi sizden bir not vermenizi istiyoruz. Sevcan için, daha sonra tüm yarışmacılarımız için yapacağız.
Bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
İstanbul Radyosu'nda bir genç var. Gökhan Sezen.
Evet.
Siz biliyorsunuz. Doğum gününüzde dinlediniz. Efendim, bir batı okumuş. Şimdi yeni kaset çıkarıyor. Benim Zeki vardır ya arkadaşım Zeki Çetin.
Evet.
Onun eşi hanımefendi prodüktör oldu ve ilk defa kendisine kaset yaptı. Bir okumuş, bir okumuş. Alaturkacı adam A'sından Z'sine, tennenli tenenenli diye. Onun da ağzı nasıl kıvrıldı? Yani olamaz. Bir programda evet kendisini de davet edelim.
Kendisini davet edelim.
Bir dinleyin.
Memnun oluruz.
Sizler de bir dinleyin lütfen. İstirham ediyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Okuyan okuyor.
Bir saniye Armağancığım, bir saniye. Hepimiz verdik mi? Bülent Hanım siz not verdiniz mi acaba 10 üzerinden?
Veriliyor mu? Peki ben anlamadım. Konuşmaktan...
Bu arada biz tabii Sevcan'ın aday numarasını hatırlatalım. Sizler de oy verebilirsiniz. 105 Sevcan'ın aday numarası. 3004'e gönderiyorsunuz.
Aa,
Almanya'dan da 83 333'e.
Gönderiyorsunuz. 10 üzerinden notlarımızı veriyoruz, alacağız.
Evet. Bakalım.
nasıl yapılacak bu şimdi ya?
Kim başlıyor?
Armağan'la başlayabiliriz.
Birinci bölümün notu 7, ikincinin 2, ortalaması 4 ediyor.
Evet. 4 verdiniz 10 üzerinden. 2 performansı değerlendirdiniz Armağan Bey.
Teşekkürler.
Yıldız Hanım.
6'dan 4. Yani 6'dan 4 oldu. 6'ydı.
6 idi, 4 oldu.
İkisi birden 6. Aslında yarısı 3 de 4.
4 verdiniz.
Ha, yarılamadım çünkü
Anladım.
O pop söylemeye geldi ya buraya. O yüzden.
Siz de 10 üzerinden 4 verdiniz. Anlıyorum. Bülent Hanım.
9 ve 1.
15.
9 ve 1, 5 mi oluyor o zaman?
5. 5
Ne
Herhalde orta.
ediyor.
oluyor? Bölmem mi lazım?
2'ye bölünce 5 ediyor.
Ha, 5 edecek o zaman.
5 verdiniz. 10 üzerinden 5 verdiniz Bülent Hanım.
Özür dilerim, ben onu bilemedim.
Teşekkür ediyoruz. Just one. You can say just one. Ve Johan'ın notu.
Bunları siliyorum o zaman.
Okay, with respect for traditional music, I agree completely with my colleagues, but I'm still looking for a pop star.
Bütün jüri üyelerine saygı duyuyorum. Türk sanat müziğinin ne kadar önemli olduğuna saygı duyuyorum.
I agree completely. I'm looking for a pop star, that's why I still give 8.
Ben pop sanırım ve 8 veriyorum dedi 10 üzerinden. Johan da notunu vermiş oldu. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Sana da teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Rahatlayabilirsin artık. İçeri götürüyorsun mikrofonu. Şimdi devam ediyoruz Türk sanat müziği ile.
Evet, devam edelim. Kim varmış?